Fenerbahçe milli ara sonrası 23 Kasım'da Çaykur Rizespor deplasmanına çıkacak. 27 Kasım'da Avrupa Ligi'nde Ferencvaros ağırlanacak. Bu iki sınavın ardından ise 1 Aralık'ta Kadıköy'de Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Teknik direktör Tedesco zorlu fikstür öncesinde oyuncularıyla bir görüşme gerçekleştirdi. Hepinize güveniyorum 40 yaşındaki çalıştırıcı, Çaykur Rize spor maçı, puan açısından lig yarışında çok önemli. Ferenc Varoş ise hem Avrupa hem de genel moral motivasyonumuz açısından kritik. Galatasaray derbisine kadar her iki maçta da sizlerden galibiyet bekliyorum ve hepinize güveniyorum dedi. Sadece bir puan var Süper Lig'de lider Galatasaray ve takipçisi Fenerbahçe arasında sadece bir puan var, 29 ila 28. Sarı Kırmızılılar, Fenerbahçe'nin Çaykur Rize Spor deplasmanına çıkacağı haftada Gençler Birliği'ni konuk edecek. Cimbom derbi öncesinde Şampiyonlar Ligi'nde Union Saint Giloys kulübünü ağırlayacak.